Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Talha. Bu videomda sizinle büyülü sandık açılımı yapacağım. yedinci arenanın büyülü sandığını açacağım. Arkadaşlar bana kıvılcım ve madenci büyülü sandıktan çıktı. Bundan da bir efsane çıkarsa çok iyi olur. Önce şu sandıktan başlayalım. Zaten bunlardan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Evet. Güzel, bunu da bir yükselteceğim ben. Pazara gelseydi alacaktım zaten ben bunu. Ve dört bin istiyor. Ben ona parayı biriktireyim. Açalım. yedi diyor. Çıkmadı arkadaşlar. Bunda da destansı. Arkadaşlar bir beklentim vardı. Üçüncü kez belki çıkar diye düşünmüştüm. Çıkmadı. Neyse, sağlık olsun. Bir maç yapalım. Yine bu desteğiyle. Adam niye böyle bir şey yaptı? Onların ikisi vuracak oraya. Bir tane vursa çok iyi. Vurdu. Prens büyücü kombosu yapacağım. Arkadaşlar bu benimle ya troll yapıyor ya da başka bir şey yapıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Ben barbarlarla savunacağım burayı, yoksa çarpmam hazırda bulunsun ki ona atmayacağım zaten çarpmayı. Bunu koysam büyük ihtimalle beş yüze falan indirir diye düşünüyorum. İskelet ordusu atacak varsa.
Adam kuleyi mi verdi? Çarpmaya atalım şöyle. Prens atacağım şunu durdurmak için. O binici gelsin. Kıvılcım maça ekleyelim artık. Bunu da koyalım. Çarpmam hazır da. Prensi de ekleyelim. Adam boşa çarpma mı attı? Ona vurmasaydın iyiydi. Keşke doksan. Aha. Artı ikiye girmişiz. Ben de şey, ee, ani ölüme girmişiz. Ben de maç bitti zannettim. Bazen böyle fark edemeyebiliyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Sadece açılım yapmak için çektim videoyu. Maç yapmayı da düşünmüyordum aslında. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.